adamız yakıldı. Ağamızı ancak halayda yakalayabildim. O kadar çok misafiri var ki maşallah. Dost biriktirmiş zaten kalabalık bir aile. Büyük bir aşiretinde Ağası Necman ağamız. Halayda ancak müziği durdurduk ağam nasılsın? Çok teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz, Hoş şeref bulduk. vermişsiniz. Hoş bulduk, şeref bulduk. İnanılmaz güzel, Allah inanılmaz razı olsun. harika bir akşam. Çok ben de kendi düğünüm gibi oynadım oynadım durdum. Çok Allah. sağ olun, Vallahi ayaklarınıza ben sağlık, Çok şeref teşekkür ederim. Yaklaşık 27 yıldır insanlarımızın her davet ettiği düğüne icabet ederim. İster İran olsun, ister Irak olsun, ister Türkiye'nin farklı ileri olsun. Yani insanların mutlu gününde ben Hı. de mutlu Hı. oluyorum. Hı. Ve bugün de sıra bize geldi. Dostlarımız, akrabalarımız. Her aşiretten insanlar böyle severek geldiler. Baya bir kalabalık oldu kına olmasına rağmen. Yani yarın e, Allah'ın izniyle çok çok büyük bir kalabalık bekliyoruz. E, herkese evlenecek, bütün gençlerimize bundan sonra da mutluluklar diliyorum. Amin. E, Darısı tüm bekarların başına. Darısı ha. tüm bekarların başına. Evet. Bu mutlu günümüze icabet eden hangi aşireten olursa olsun hangi dostumuz olursa olsun geldikleri yerden buraya kadar başımın üstünde gelmişler. Güzel. Şeref vermişler ayaklarınıza sağlık. Size de düğünümüze geldiğiniz için size ve ekibinize demek, de çok teşekkür biz ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Biz, biz şerefle geldik davetinize icabet etmek bizim için şerefte yarın da düğünde olacağız sağ zaten. Ol. Şimdi ağam Dost biriktirmek, insan biriktirmek nasıl olur? Bu Şimdi kalabalık bu, nasıl toplanır? Bu gönülden gelen bir şeydir. İnsanlar arasında ayrım yapmayacaksın. İnsanlar bilmem şu aşireten bu aşireten bakmayacaksın. Onlara insan olarak bakacaksın. Evet. Ve onlara sevgisini verdikten sonra onlar da o sevgiyi alıyor zaten. Hı hı. Ben bunu başardığıma inanıyorum. Ne şey güzel ne mutlu. Ve bu kalabalığın... Bunun işareti olduğuna da hepimiz şahit. Ne güzel ya, valla bravo. bravo Bravo. bravo bravo. Şimdi ağlar ağlar geldi, birkaç tane ağ geldi bölgeden. İş adamlarımız geldi, Hı -hı. Ee, Burhan Ölmez Bey, ee, şu an ismi aklımda olmayan birçok iş adamı geldi. Yarın da gelmeye devam edecekler. Evet, İzmir'den geldi ee, çok değerli bir iş adamımız. Ee, hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Peki ağam. Bir sürü aile tanıştı Necman abi. Aa ne demek? Sa yani sana göre aa ne demek? Bana göre aa e, bulunduğu yerde akrabalarına böyle liderlik yapan, önderlik yapan, yol gösteren sıkıntısında yanında duran kişiye ben aa derim yani. Büyüklük mü yapmak demek aslında? Yani aslında bana göre, mesela şahsıma göre büyüklük değil yani. Birlik hiç, beraberliği sağlamak. Birlik beraberliği sağlamak bir de onlara hizmetkar olmak demek bana göre yani. Topluma ben, etmek. Ben etmiyorum. öyle, öyle görüyorum ben ağırlık. Peki bu ağalık sistemi e, ezelinden beri var. Ben tarihini, yılını bilmiyorum ama aşiret kültürüyle ağalık birbiriyle örtüşen e, buradaki gelenek ve görenek. Şimdi, aşiret ne demek peki? Size göre aşiret ne demek? Şimdi bana göre aşiret mesela hani e, Allahu Teala da Kur'an'da diyor ki ben sizi kavimlere, kıbillelere ayırdım. Birbirinizi tanıyasınız diye. Aşiretçilik de bence oradan gelen bir şeydir. Eee Burada e, siz Jirike aşiretinin ağasısınız. Burada aile aile ağla, ağalık şöyle, mı var? Yani bu sistem nasıl oluyor? Şöyle düzeltelim. Hı hı. Şimdi jirkilerin ağası Tahir Adıyaman'dır. Doğrudur. Biz burada mesela aşağıda değerli amcam Mehmet Adıyaman var. Biz de bu köyde varız. Yani kanaat önderleriz yani. Tahir ağanın bir nevi hani rüspi dediğimiz var ya yani ağalıktan sonra gelen yani. Rüspi ne demek? Yani e, kanaat önderiyor. Yani ağalığın e başka sınıf mı? Evet. Ha, öyle Aşirete mi oluyor? Evet. E şimdi Ertuğrul ama ben bunu matematiğini çözemem vallahi. Aşirete Abi yani ya gerçekten. Ben. 12 koldan oluştuğunu öğrendim gide gele gide gele. Ertuğrul 12 kabiliyeden koldan olduğunu Evet. biliyorsunuz biz de eee edelim. Evet şimdi aşiretler içerisinde de kibile kibile diye tamam. ayrılırlar. Aynı aşiretin içerisinde. Aynı aşiretin içerisinde ha. evet. Şimdi Cilkilerin mesela biz Adıyaman olarak bize balık giderler biz daha bağlıyız. Hmm. o bizim büyüğümüzdür ağımızdır. Peki bu bağlılık mesela e, ne gibi durumlarda ortaya çıkar? İşte sizin sormanız gereken bir durum mu oluyor ya da nasıl Şimdi, oluyor? Bu akrabalık hem kötü günde hem mutlu günde hmm. <laughs> bir araya geliyor çok affedersiniz. Estağfurullah. Ee, yani aşiret aslında aşiretler eskiden çok köklüydü Yani liderin ne derse yüzde yüzü aynı fikirdeydi. Hı hı. Ama biraz e, o devir biraz şey yaptı. Yani e, hani değişti. Demokrasi geldi aşiretlere de geldi diye biliyorum. Doğru. Evet. E, Zaten ağ deyince hani şey ıı, o televizyonlarda izlediğimiz şeyler var ya hep böyle ıı, yaşı büyük abiler amcalar olur derler. Mesela artık ağlarımız modern değil mi? Aynen aynen. Ee, takım çok, elbiseler. Bu tarz modeller evet evet. Ay göresel elbiseler de giyiliyor ama evet. mesela üzerinizdeki şeli şepik değil mi? Mesela ben uzun yıllardan beri ilk defa giydim evet. Şeli şepik mi? düğün için giydim. Evet. Genelde resmi elbise giyerim. Yarın düğünde resmi elbise mi giyecek? Aynen. aynen. Peki şeli şepik sizin için ne ifade ediyor? Şeli şepik bu yörenin kültürü. Hı. Yani eskiden gelen kültürü hı. Iı, anlamına geliyor. Hı hı. Yani örf adet gelenek yani kısaca yöresel giyim diyebiliriz buna. Evet. Ben evet. sizinle sohbet etmekten çok inanılmaz mutlu oldum. Çünkü bu program gelenek, görenek kültür programı. Ben de kültür çok. olarak bu, bu düğündeyim. Bu bölgenin Hı. kültürünü anlatmaktan, sizlerle sohbet etmekten inanılmaz çok mutluyum. Çok İyi ki beni davet ediyorsunuz. İyi ki geliyorum. Kendimi Hakkari'li gibi hissediyorum. Vanlı gibi hissediyorum. Aynen. Vallahi fahri. Hoş ama Buralı gibiyim. Hepinizi Hoş seviyorum. Geldin. Hayırlı Hoş uğurlu olsun Allah inşallah. Allah razı Çok tüm çok bekarların başında bir şey öğrendim ağam. Evli hanımlar bilezik takıyormuş. Hepsini kendim çalıştım aldım. Yarın düğünde takmayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Kısmetimi kapatmayayım. <laughs> Aynen. Aynen. Bu, bunu da öğrenmiş olduk. Aynen. Ee, Ağzınıza şöyle kocaman bir alkış gelsin. Bu güzel sohbet için. <laughs> Misafirler, konuklar eğlenmeye, halay çekmeye devam ederken biz yerine hazırlık yapmamız lazım. Yarın yoğun, kalabalık bir düğün bizi bekliyor. Biz dinlenmeyi, onları da halayla eğlenceyle baş başa bırakıyoruz. Elinde mi bülbüldür Köyü'ndeyiz. Yanımızda kıymetli valimiz Sayın İdris Bey Beyefendi var. Bizi misafir etti kendisi. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyoruz. Evet. Sayın valim hem hemşerim hem de buranın e, valisi. Merhabalar nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Bahar Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şu anda Kırıkta Köyümüzde çok değerli bir kanaat önderimizin Necmen Bey'in oğlunun düğün merasimindeyiz. Evet. Gördüğünüz gibi Müthiş bir kalabalık var. Akaride düğünler, gelenekler, görenekler insanların en önemli sosyal etkinlikleri. Biz de e, bu etkinliğe, bu mutlu günlerinde onlarla beraber olmaya çalıştık. Çok teşekkür, teşekkür ederiz. Yanımızda teşekkür e, İskender Ertuş e, ağamız var. Tahir Kahir Adıyaman, adıyaman var. ağamız var. Ve diğer e, kabilelerin şu ağaları, şu ağaları var. Bütün bütün kanaat önderlerini düğünlerimiz toplandığı yerler hiçbir ayrım gözetmez gözetmek için işte Tahir Adıyaman gibi İskender Ertuş gibi yine diğer aşiretlerden Gevdan, Dünyan işi hepsi buradalar. Güzel bir gelenek. Bu bizim ülke olarak, millet olarak birlik beraberliğimiz açısından düğün merasimlerimiz çok önemli. Ben buradan damada düğün sahiplerine, tüm kanaat önderlerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Onları tebrik ediyorum. Sizler de Bağır Kapı'da program olarak burada bulunmanızdan dolayı sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür Hoş geldiniz edin. diyoruz. Hoş bulduk, şeref tamam. duydum. Çok teşekkür ederiz. Biz takımı takıp... Alaya geçeceğim. Pekala. Bir isteyeceğim Pekala. Sayın valimiz sakısını takarken bize e, İskender Bey ile bir merhaba alışalım. Merhaba ağam nasılsınız? merhaba, merhaba. saygın Hoş geldiniz kardeşim. Benim. Hoş bulduk. Bizim kanaat ürünlerimiz kardeşimiz Necmi Bey'in düğünüdür. Evet. evet. Geldin, Haydi ya. ben orada olsun. O düğünle düğünle için biz buradayız, Hepimiz buradayız. İskender ağa isminizi çok duyuyordum. Sizinle de çok ben tanışmak ben isterdim. Ben isterdim. Ben Bugün nasip oldum. Ben Ağlık ben ne demek? Ağlık büyüklük demek. İnsan olmak demektir. Birlik demek, beraberlik Birlik demek. Birlik demek, beraberlik demek. Milleti birleştirmek <laughs> demek. Bizim aşiretlerimizin etlerimizin <laughs> budur kardeşimler. Biz Vay. size mutluluklar dileyelim. <laughs> Kardeşim benim teşekkür ederim. Biz o teşekkür ortam. ederiz. Öyleyse halaya geçelim. <gülüyor> <bölüm>. <gülüyor> Halit'le birlikteyiz. Dün akşam Kına'da oynadık. Bugün de oynayacağız. Yalnız burası çok kalabalık ya. ağların akını var. Ünlülerin akını var. Ya. Vali Bey burada. Daha ne olsun? Ne ihtişamlı bir hmm. düğün değil mi Halit ya? Hayır baba. Halit nasılsın? Sağ ol ederim, Sağ olasın. Sen sen bana nasılsın demeyeceksin? Ha. Ah. Değil mi? Nasıl? Ah. Ben de çok iyiyim. Seninle tanıştığıma çok memnunum. ederim. Halit nerelisin? Başka, boş ben boş kolay gitsin. Başka misin? Ha boş E sen buraya nasıl geldin? Ve, Bir diyi vardı. İsa vardı. Var. Ha korumaları var. <gülüyor> sen <laughs> nasıl koruma? Hayır. Ben Kim koruma? Sen de var. Var. Ha, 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 sen baş kalelisin. Ba, ba, ben boş, boş Öyle ha, mi? Ha, boş, ha, boş Sen de Ertuş aşiretinden misin? Ha? Ertuşa aşiretinden. Ha, Ertuş Hangi aşiret? Kimlerdensin? Can oğlum. Şeref, al, şeref. Al, şeref al, şeref, o, şeref Tamam, hangi kol? Şeref. Şeref anladın. He şeref. Ne olur. iş yapıyorsun? O bir şey yok da Ben o mekan kendim sosyal medya. Öyle ben mi, ben ben mi? Geziyorsun. ha? Geziyorsun. Para nasıl kazanıyorsun? Kendi güvenlik için yani. Ben toplantı için böyle. Işte, düğünlere davet ediliyor. Kendi toplantı için. Öyle ha. <laughs> mi? Meşhurdur. Abi. Meşhur oldun Hayır. Ben, ben, ben seni nasıl tanımam ya? Ben. Ben, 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 ben tanımadım. Peki sen beni tanıyor musun? Ulan bilmiyorum. Bilmi aşk olsun. Ayıp <laughs> değil mi sana? Ayıp değil mi acaba? Peki nasıl meşhur oldun? Vallahi bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? <laughs> bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> ben de bilmiyorum. Hayga hayga Televizyon mu vardı? Bahar Hanım ha. televizyon programcılığı ha, Ben televizyon vardı? Peki herkes seni seviyormuş öyle diyorlar. herkes seviyor Peki sen, <laughs> peki sen bu sevgiyi nasıl kazandın? <laughs> Çok güzel güldürerek, eğlendirerek halkı. Nasıl güldürüyor? Yani. Ha. Neler yapıyor? Ha. Ne yapıyorsun? Şarkı, evet. şarkı, şarkı bu şey Şark söylüyor musun? Ha. Hadi bize şarkı söyle Halit ya. Evet. Hadi. Hadi. Madin, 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 Gizleri bu cemali, gizleri aşık git Gizleri bu cemali. Ah. Mavi mavi mas mavi, gözleri yarı, boncuk yarı, mavi. Bir gördüm yarı, yarı, aşık, aşık oldum. <laughs> Şu gelen kimin yarı? yarı. Bravo! Akış gelsin. <laughs> Halit. En sevdiğin sanatçı kim? Anca İbrahim. Sibel Can. İbrahim Can <laughs> <Öyle dedi. gülüyor> Bana İbrahim. Ha <Tatsiz. gülüyor> İbrahim <Tatsiz>. <gülüyor> <gülüyor> İbrahim Tatsiz seviyor musun? Ben, tamam. Çok, Belki şu an seni izliyordu. Çok Öyle mi? Aynen. Bak şimdi İbrahim abiye buradan selam söyle. De ki İbrahim abi çok seviyorum. Seni yolundan geliyorum. İbrahim Can. Can mı? <laughs> Karar ver. Sen şimdi Sibel, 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 Sibel. Sibel Can'ı mı seviyorsun, İbrahim Tatlıses'i mi? Ben İbrahim çok seviyorum. Onu mu seviyorsun? Aynen. tamam. Evet. Buradan İbrahim abiye selam söyle. Ben çok seviyorum. Çok seviyorum abi. Çok Yolundan seviyorum. geliyorum de. İbrahim çok seviyorum. Hakkari'den selam ediyoruz Aynen. de. Selam oğlum. Ellerinden öperiz de. Ya öperiz. Sağ Değil mi? Teşekkür ederim. Peki Sibel da. Can'ı mı seviyorsun, beni mi seviyorsun? Ben. Benim seviyorum. Ah. Bravo. Bravo. <laughs> <laughs> ya. No, o no, zaman no, bir no, tane no, bir no, tane hareketli no, şarkı no, söyleyelim de ha. No, Bunun şerefine bir oynayalım no, düğünde. No, halay no, çeker no, mi? No, çok no, güzel no, halay mı çekersin? No, Aynen, no, tamam. No, burada bir de halayı ters çekiyorlar. Ne diyorsun? Normalde halay böyle gidiyor. Ama burada ters gidiyor. Ne diyorsun? Buran yöresi ayrı. Ecaf. ha, Hakkari evet, yöresinde evet. böyle mi? Sola evet. doğru mu gidiliyor? hayır. Hakkari, Van. Van'da da mı soldan evet. gidiyor? Ya, ben, Peki sen Aynı. sağa doğru mu daha iyi halay çekiyorsun sola doğru mu? Aha bu doğru Sağa doğru, diyor. Niye adam sağ diyor sen niye sol diyor? Ama her iki tarafı oynuyor. Aynı. Yok, Aynı. Hangi şarkın meşhur söyle bize. Aynı. Perperon. Perperon. Hadi dinleyelim Perperon'u. Hadi Halit. Ba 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 ba. Hadi. Şarkı söyleyelim. O zaman. Yok yok, o zaman biz halay çekelim. Tamam. Peki. Siz Halit'i neden seviyorsunuz? Tatlı olduğu için. Çok tatlı ya değil evet, mi? Gerçekten. Bugün bu, bu, güzel bir cevap. Bir, gerçekten. Bir ben de seni çok sevdim. Sağ ol teşekkür ederim. Hakkını çok helal et olur mu? Sağ ol teşekkür ederim. Beni de unutma. Yok sağ ol. Sen evlendin mi? Yok vallahi. Niye? Niye evlendirmediniz Halit? Vallahi kendisi yani hani kent talibini bulamadığı için. Bir dakika ha. dur bir dakika. Halit evlenmek istiyor musun? Yok oğlum. Neden? Yok yok kız yok. Kız yok. Ama yok, bekarlık yok. sultanlık boş ver. <laughs> boş ver. <laughs> boş ver. Ha, boş ver. Aynen. Ha, bo. Düğünün olursa alay çekecek misin? Ah. Kız olursa evlenir misin? Talibin olursa, evet. olursa evlenir Aa, misin? Evet. Kaç evet, Kaç yaşındasın? Vallahi bilmiyorum. Da. Bilmiyor musun? Kimliğine, bilmiyorum bilmiyorum Kimliğine bakalım. <laughs> okay, Aa, kimliğimiz <laughs> burada. Halitcan Can. Kaç doğumlu? <laughs> 1978 doğumlu. Ya. Maşallah. 45, ya. yaşında. 45 yaşında. Maşallah ya. ya Ama geç ya. kalmış. Ben gibi evde kalmış. <gülüyor> <gülüyor> boş ver. Biz böyleyiz ya. Aynen. Biz halay çekeriz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.